Karabük'ün Eskipazar ilçesindeki Hadrianopolis Antik Kenti'nde yer alan kaya mezarında, bin sekiz yüz yıllık kandil, tıp aleti, yüzük ve ayna gibi ölü hediyeleri bulundu. Eskipazar Budaklar Köyü'nde yer alan geç Kalkolitik, Roma ve erken Bizans dönemlerinde yerleşim yeri olarak kullanıldığı tahmin edilen beş bin beş yüz yıllık Hadrianopolis Antik Kenti'nde kazı çalışmaları sürüyor. Nekropol alanındaki kaya mezarında bin sekiz yüz yıl öncesine ait kandil, tıp aleti, yüzük ve ayna gibi ölü hediyeleri bulundu. Mezarın bir kadın hekime ait olduğu düşünülüyor.